Gel. Söyle.
Demir Bey, malumunuz kabotaj bayramı yaklaşıyor. Biz de arkadaşlarla hediyeleşmek istedik. Ama yani öyle çok saçma şeyler almak istemiyoruz. O yüzden mini bir anket düzenledik. İşte benim de size bir iki sorum olacaktı. Doğum tarihinize başlayalım isterseniz. 16 Haziran 1983 doğru mu?
Doğrudur.
İkizler. En sevdiğiniz yemek?
Of. Mantı.
Mantı. Ay ben de bayılırım ya. Üstüne bir de böyle sarımsaklı yoğurdu dökeceksin. Çok güzel. Ay. <laughs> Peki. Doğum lekeniz var mı?
Var. Peki ölürsem sen mi teçhiz edeceksin beni?
Ay Allah korusun demeyin öyle şeyler ya. <clears throat> Neyse. Spor yapıyor musunuz?
Yapıyorum. Fitness yapıyorum. Arada koşmayı seviyorum.
Koşu başka?
Yelken.
Yelken çok iyi. Peki baklava?
Sevmem.
Ay six pack anlamında.
Var.
Maşallah.
Efendim?
Şey yani mutlaka mutlaka doğru söylüyorsunuzdur. Biraz da böyle hobilerinizden bahsetmek ister misiniz?
Tabii. Hemen bahsedeyim Gökçeciğim. Kendisine verilen şansın hiç ama hiç farkında olmayan, yarınki sunumunu tamamen unutup kendini böyle saçma sapan anketlere veren Gökçe'yi kovmak. Nasıl?
Çok güzel.
Çok iyi değil mi?
Evet ama hiç merak etmeyin, ben yarınki sunuma çok hazırım.
Eminsin değil mi?
Eminim eminim gerçekten yani hiç bu kadar emin olmamıştım valla. Yani sizin hiç şüpheniz olmasın lütfen. Ben zaten çalışmamın başına geçeyim artık. Size kolay gelsin.